Konuştuk sizin programlarınızda. Hatay'daki Devlet Hastanesi'nin, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakımında çok sayıda insan korkunç bir ihmal ve suistimalle hayatını kaybetti. O ilk depremin ardından o yoğun bakım üniteleri çökmediği halde hastalar kurtarılamadı. Çünkü hastaların elektrik sistemleri çalışmadı, jeneratörler devreye girmedi, oksijen sistemleri iflas etti, infilak etti, çalışmadı. Hastanenin ne yazık ki mimari projesinde ara katları arasında bir merdiven yoktu. Hastanenin yangın merdivenleri kilitliydi ve yüzlerce hasta orada mahsur kaldı. Benim kendi hesaplarıma göre, elimdeki belgelere göre 80'den fazla insan göz göre göre orada hayatını kaybetti. Peki bu dramlar yaşanırken, bu acılar yaşanırken, böylesi vahim bir atmosferde devlet bir tane dahi orada Sahra Hastanesi kuramamışken ne yaptı Sağlık Bakanı? Sanki bir şovmenmiş gibi, bir film sanatçısıymış gibi video klip yapıp millete yine her zaman yaptıkları gibi bir psikolojik operasyon yapmaya çalıştı. Hastanenin adını vermeyeceğim. Oradaki yeni çalışmaya başlayan üniteler var. Onların adını vermeyeceğim arkadaşlarım mağdur etmemek için. Hemşire arkadaşlarım benimle temas etti. Bütün kayıtları bende. Kıyafetimiz yok diyorlar. Ayağımıza giyecek terliğimiz yok diyorlar. Ve devlet bunları dahi temin edememiş. Hani o her şeye, ona buna caka satan, bağıran çağıran Süleyman Soylu terlik talep etti, eşofman talep etti. Sağlık Bakanlığı'nın şu anda hizmet veren ünitelerinde kızlarımız, hemşirelerimiz forma bulamıyorlar giymek için. Evleri yıkıldığı için forma temin edemiyorlar. Koskoca bir devlet bunu yapamaz mı? Şimdi ne yapacak? Hani ala ile vala ile topladıkları o 100 küsür milyar, işte topladıklarını zannettiğimiz o paralar nerede Allah'ınızı severseniz? Nereye gitti bütün bunlar? Ve şimdi işte hükümet sağdan soldan yardımla işini götürmeye çalışıyor. Oradan buradan yapacağı kesintilerle bütçesini bir anlamda ayakta tutmaya çalışıyor. En son göz diktikleri şey de ne yazık ki o bölgede hizmet veren meslektaşlarımın, sağlık emekçilerinin 3-5 kuruş ek ödemelerine göz dikmek oldu. Bu da son derece vahim bir durum ve hükümetin içinde bulunduğu, bu AKP rejiminin içinde bulunduğu bu vahim tablonun bir yansıması.